Herkese merhaba arkadaşlar, benim sizlerle video karşınızda arkadaşlar. Bugün e, biliyorsunuz bayağı bir uzun zamandır <laughs> video gelmiyor çünkü e, internetim olmadığı için bayağı bir sıkıntı yaratıyor. Ben şimdi arkadaşlar bugün yine adamda rutin bir günümü anlatacağım size. E, böyle gördüğünüz gibi ben buradan ne kasıyorum? Zombi S P alıyorum. Ençli elma satıyorum arkadaşlar. Bu ikisinden var ya öyle bir para kazanıyorsunuz ki arkadaşlar, bayağı bir fazla kazanıyorsunuz. Şöyle bir arkadaşlar yazayım. Daha hızlı para nasıl kasılır? Onu göstereceğim. Arkadaşlar daha doğrusu hani serverda yarısı biliyor ama yarısından çoğu bilmiyor. O yüzden ben size göstereceğim. Gerçi orayı niye kırıyorum ki, ben direkt isfly yazayım. Ee, isfly. Arkadaşlar Speed bu arada e, hafta sonları karne hediyesi olarak, pardon, ha, karne hediyesi olarak şey verdi işte, uçma etkisi verdi. Arkadaşlar ben adamın şurasını kapattım. Efendim kardeşim. Arkadaş bir şey diyecekmiş ama onun bakalım ne diyecek. Hmm, tamam. Ya, bomb mu? Ya bu da troll atıyor. Neyse. Aa, neyse arkadaş troll iyiydi. Ben iksir satıyorum. Burada iksir satıyorum. Buradan zaten sen, ben size bunun videosunu çekmiştim. İksirle e, bayağı para kazanıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. İksirle de bayağı para kazanıyorsunuz. Yalnız şöyle bir şey var. Arkadaşlar bunu tutturmak gerçekten çok önemli. Ben ada leveli kasıyorum şu an. E, adamın hedef olarak yüz yirmi K'ya kadar ada leveli çıkmasını hedefliyorum. Burasını da böyle yaptım. Gördüğünüz gibi adayımı bayağı büyüttüm. Şöyle ben üst katı da büyüteceğim, yanları da büyüteceğim. Arkadaşlar burada Pigman S P'ler var. Pigman'le e, şey kasıyorsunuz. Siz söyleyin. Ençli elma kasıyorsunuz. Arkadaşlar. Ençli elmayı satabilmek için reklam çok önemli arkadaşlar. Reklam mesela siz gelip ençli burada gel al. Böyle yazarsanız satılmaz. Ençli elma, e, şöyle küçük mimikler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mimikler, bunlar çok önemli. Ya da böyle isvtbukon falan filan. Bunlar çok önemli. Bir de bunu saniyede beş kere dört kere falan yazarsanız o adam zaten sizden alır. Ki P P'nin e, başladığı ve başlamadığı zamanlar var. Bunlar genellikle hafta içi fazla P P yapılmıyor. Bu yüzden e, serverda ne oluyor? Ençli elma biraz daha azalıyor. Parası biraz daha düşüyor. Yapmayın arkadaşlar. E, sırf ençli elma satılsın diye yapmayın. Bir de şöyle bir şey var. E, bir dakika. Buradan ençli mesela düştü, düştü, düştü. Tam burada düştü. Gördüğünüz gibi düşüyor. Bunlar altın çıkartıyor işte. Zaten biliyorsunuz <laughs> altın çıkartır bunlar. Böyle bunları alıyoruz. Büyük ihtimal şurada kaldı. Gördüğünüz gibi doluyor çünkü. Ben bunları boşaltacağım arkadaşlar. Siz böyle bir gafarla kapalmayın. Altın da yapın. Ben altın da yapacağım.
Arkadaşlar ben tamamen emek, e, bu ada falan full emek yani. Onu da söyleyeyim. Hiçbir şey e, yardım almayarak yaptım burayı. Ama uzun sürdü ama ne oldu? Uzun uğraşlar sonucunda bitti. Yani böyle ben getiriyorum burada. Hani pik benim az olabilir. Fakat arkadaşlar ne demişler? Hani gayret gösterirsen kazanırsın. Ben bir gün bir gün boyunca galiba yapmıştım ençli elma falan. Stone ençli elma satmıştım. yedi yüz sekiz yüz k para kazanmıştım. Hani bunun şahidi olarak bayağı kişi e, söyleyebilir. Hani kastığımı söyleyebilir. Yani kasıyordum, bayağı kasıyordum hatta. Bu aralar e, şey olduğu yüzünden giremedim oyuna. Şöyle bir şey yaptım. Benim için daha çok yararlı oluyor. Çünkü neyin nerede olduğunu biliyorum. Golem yeri var benim. Bir tane golem S P'm vardı. Onu da sattım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bir de şuradan is home pigman. Yok, chest yazalım. Chest. Chest yazalım size. Olan home chest. Ee, evet, geldik en önemli yere. Stone yere. Arkadaşlar şu an e, gerçekten bayağı büyük bir stone yerim var. Hani ben bunun videosunu söz verdim ama fakat bunun gördüğünüz gibi yapımı o kadar zor ki arkadaşlar. Ben ilk başta yaparken nasıl diyeyim size beş altı saat falan uğraştım arkadaşlar. O yüzden bayağı zor. Arkadaşlar siz itemi getirin. Yani bunun itemini getirin tamamen. Hepsini getirin, tamam mı? Zaten ben size belli bir fiyatta yaparım burayı. Yalnız e, arkadaşlar sistemin böyle stone çıkar, yani stone bazen stone çıkartıyor, bazen kırık taş falan çıkartıyor. Kırık taş çıkarttığı tamamen e, serverla alakalı. Çünkü server bug'a giriyor bazen. Şu an gördüğünüz gibi benim de taş sistemim çalışmıyor. Niye olduğunu söyleyeyim. Serverda kaç kişi var? Bakın yarısından fazlası dolu. Gördüğünüz gibi sistem burada bir bocalamış. Niye bocalamış? Çünkü elektrik buradan, hani elektrik diyorum ya. Şey buradan gelince redstone'un gücü geliyor geliyor geliyor, burada kesiliyor. Bak bu yüzde yüz bu ikisinde bir problem var. Problem bu tarafta. Buraya geç çıkartıyor. Bak bir tane çıkardı. Lag'dan dolayı bir tane çıkardı. on sekiz K'da neşi satılıyor bazı yerlerde. Ee, bu arada ben adamın üstünü full çimen yaptım ada leveli kasmak için. Bunun bir de alt katı var işte. Şurada ben bir şey daha göstereceğim size. Günlük giriyorum işte. Şurada ağaçlarımı kesiyorum. Elma falan şey yapıyorum. Adam büyük olabilir arkadaşlar. Yani ben de küçücük adalarda başladım. Hani herkes gibi ben de küçük adalarda başladım. Ve bu adayı dört ayda yaptım. Evet, yanlış duymadınız. dört ayda yaptım. Böyle iksirleri yapıyorum işte burada. Bayağı bir iksir yapıyorum. Yalnız şuraları kırmışlar mı? Bir şey olmuş. Aynen buraları bir kırmışlar. Burası e, şey yeri. Netherwart yeri. Netherwart burada şey yapıyor. Büyüyor büyüyor. Ben burada topluyorum. Şurada stok falan yapıyorum. Yalnız burayı kırmışlar. Biri kırmış, harbi kırmış. Kardeşim kırmış orayı. Şunlar gördüğünüz gibi şey. Hı, neydi ya? Ben bunun şeyini de göstereyim.
Nereden biraz kıralım ki ve gösterelim değil mi? Tamamdır. Bunları kırdık işte. Böyle buraya şeker yapıyoruz. Şekerden hız iki yapılıyor. Bunu zaten biliyorsunuz hız iki yapıldığını. Burası niye böyle karışmış? Evet, ben bunları alırım ya. Sonra sıkıntı yok. Hız iki karışmış arkadaşlar oraya. Benim anlatacaklarım bu kadar. Hani, e, bir dahaki videoda gerçekten sürpriz bir şey söyleyeceğim. Sürpriz bir video çekeceğim. Güzel olacak. O video da çok güzel olacak. Ama gerçekten sizin için verimli. Skyblock'ta önemli olan temel şeyler var Skyblock'ta. beş tane. Ben şu an galiba iki tanesini mi üç tanesini ne çektim? Çekeceğim onları. Aynı üç tanesini çektim. Bir, e, şeyle demir setle para kasma. iki adada hani iksir shop kurarak para kasma. üç ise bu benim dediğim taktik, Pigman'le para kasma. Aa, bir de golemle para kasma var. Tabii ki golemle para kasmayı unutmadım. Ona şeyini yapacağım. Golem yeri yapma falan yapacağım işte. Onun da videosunu çekeceğim. Arkadaşlar şurada <laughs> fenerim çalışmıyor. Neden olduğunu gayet bilmiyorum gerçi. Şu üste bir çıkalım. Adam gerçekten güzel duruyor ya. Şuralar falan yükselse güzel duracak. Ona inanıyorum. Arkadaşlar direkt spam çekeyim. Arkadaşlar video bitti, akşama sizlerle. Şöyle de bir hemen şeyimizi yapalım. Beni izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Alta yorum ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü benim like atarak, yorum atarak beni gerçekten mutlu ediyorsunuz arkadaşlar. Like'lardan kesinlikle para falan kazanmıyor. Zaten, e, abone sayım az olduğu için para falan gelir falan yok. Ben, e, sırf hani siz eğlenin, siz bir şeyler öğrenin, daha fazla para kazanın diye yapıyorum bu videoları arkadaşlar. İyi günler. Beni izlediğiniz için teşekkürler.